Evet, Brezilya takımından Yüksel var yanımızda. Takım yine galip gelmeyi başardı. Rolanti'de bir futbol oynadı. Turu geçen takım oldu. Çeyrek finalde göreceğiz Brezilya'yı. Görüşlerini alacağız şimdi.
Rakibin ayağına sağlık. Gerçekten hepsi genç çocuklar, yetenekli çocuklar. Geçenki röportajda yine aynı şekilde konuşmuştum. Çok bireysel iyi oyuncuları var, yetenekli oyuncuları var ama daha yaşları genç, tecrübeleri yok. Biz de tecrübemizle, yıllardan beri beraber oynamamızın alışkanlığıyla yine galip geldik. İlk yarı iyiydik ama ikinci yarı biraz sanki rakibi hafife alma, turu geçtim havalarına girmiş gibi olduk. Pek fazla müdahale etmeyen arkadaşlarımız vardı. İsim vermeye gerek yok ama çeyrek finale çıktığımız için mutluyum. Bütün herkesin ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. İnşallah finale kadar gidip kupayı almak istiyoruz. Tek hedefimiz bu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Mert kardeşim, senin söyleyeceklerin varsa buyur.
Abim söyledi zaten her şeyi. Çok güzel bir turnuva. Maçlar çok heyecanlı. Biz Brezilya olarak yarışmacı takımlara başarılar diliyoruz. Finali çok istiyoruz.
İnşallah kupayı biz alacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Tebrik ediyoruz, bize başarılar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.